Evet arkadaşlar, eğer uzaktan kumandalı araba sürmeyi seviyorsanız veya bir yere gittiyseniz ve sürmek istiyorsanız ikisini de ne yapacağınızı söyleyeceğim. Şimdi ilk önce biliyorsunuz bazı arabalar 9 voltlu, 1 voltla, 2 voltlu, 3 voltlu, 4 voltlu, bazıları pilli, bazıları da şarjlı, akülü arabayla. Sonra bunu böyle bunları seven, yani ben artık sevmiyorum PlayStation'ı çok. Biz sattık. Neyse arkadaşlar. Şimdi size arabalarımı ilk önce bir göstereyim. 2 dakika bekleyin. Kedimiz yastığı düşürmüş. Nasıl becerdim bu çocuğu? Hemen açalım araba. Buraya bakın. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu benim bir robota dönüşen arabamın kumandası. Bunun şeyleri olmadığı için babam bununla vida yaptı. İnsanın eli acıyor ama yani güzel bir şey. Sonra o gösterdiğim arabanın şeyi, o araba. Bakın. Bakın böyle. Şöyle şurayı aç. Sonra arkadaşlar bunları bu arabayı çalıştırdığı bir akü. Evet, o arabayı bu akü çalıştırıyor. Nerede lan bence? Evet arkadaşlar, sonra babamın köyden getirdiği şöyle bir Lamborghini var. Neydi lan bunun adı? Lamborghini miydi bu? Ama neyse işte dot yemini. Dönemiyor. Bunu sevmiyorum yani. Seviyorum da dönmediği için pek sevmiyorum. Ama yani eskiden çok güzel bir arabaymış. Onun kumandası da böyle bir şey. Böyle full turbo var. Sağ sol düğmesi var da burada. Ama kum etkilemiyor. Sonra arkadaşlar şöyle bir araba var. Bunun kumandası şu, pille çalışıyor. Bu da pille çalışıyor. Şimdi bu çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Bu arabaya bir şey olmuş. Ve sağa sola gitmiyor. Dümdüz gidiyor. Geri de gitmiyor. Yani ben bu arabayı hiç sevmiyorum. Yani aslında gidiyordu da bir bozulmuş galiba. Neyse. Gördüğünüz gibi durmuyor yerinde.
Ondan sonra arkadaşlar kumandalı değil. Şöyle burası açılan, şurası çıkan. Bir dakika açamadım. Neyse işte şurası açılıyor. Bir sonraki videomda göstereyim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bu içeriklerin de eğer her gün video atmaya çalışabilirim. Ama bu sizin desteğiniz yani. Abone olmanız lazım. Neyse sonra şöyle bir basketbol topu var. Kırdım. Sakin. Sonra arkadaşlar kuzenimin arabalarıma geçeceğim bundan sonra. Kuzenimin hediye etti şöyle bir kedi var. Şöyle arkasında bir düğme var. Buna bastırıyorsunuz. Elini yukarıya kaldırıyor. Sonra arkadaşlar teyzemin aldığı şöyle bir tır var. Şöyle öyle gidebiliyor. Birazdan gösteririm ben. Ya da bir sonraki videoda falan gösteririm. Sonra arkadaşlar babamın aldığı pilli bir silah var. Gerçek mermi atmıyor. Şuraya pilleri koyuyorsunuz. 3 pille çalışıyor. Şurada da bir tane var. Koyuyorsunuz çalışıyor. Go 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 dikkat diyor. Yani bir sesi var silahın. Dürbünlü bir de. Göstereyim size. Şöyle bir silah. Sonra şöyle minik bir tospiyemiz var. Kapıları açılmıyor. Ama ben bunu gayet de seviyorum yani böyle bir araba. Sonra burada bir zeka küpümüz var. Ben bunu bir kere yapmıştım. Neyse uzatmadan devam edelim. Sonra arkadaşlar babamın bana aldığı küçükken şöyle bir araba var. Bunu şeyleri ne onu bulursam gösteririm.
Ondan sonra uzaktan kumandalı değil. Öbür gösterdiğim de uzaktan kumandalı değildi. Arkadaşlar bu araba ATV. Şöyle miydi lan o? Ana! Bir dakika arkadaşlar, bir şey demiş. Yok arkadaşlar, sandığım gibi de değilmiş. Sonra arkadaşlar babamın bana küçükken aldığı yine bir oyuncak karşılıyor sizi. Dur bir düzelteyim. Arkadaşlar kuyruğunu elle hareket ettirebiliyorsun full gövdesi hariç. Tamam. Bakın ayaklarını hareket ettirdim. Arka ayakları da hareket etti. Bir tek şu gövdesi hareket etmiyor. Sonra kuzenimin oyuncağı burada kaldı. Onu göstereceğim. Denge kuşu diye bir oyuncak. Mustafa buradan izliyorsan bu oyuncağın çok güzel. İstanbul'a biz geleceğiz Aralık tatilinde bunu getiririm. Neyse arkadaşlar. Böyle bir şey. Sonra şöyle bir keçimiz var. Yorulmuş, böyle satılıyor. Ayakları kırmızı. Genelde bunlar çok yürüyor ya, o yüzden modası öyle. Arkadaşlar sonra bir şeyden hatıra kalmış bir tekerlek var. Ben de bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ya arkadaşlar bir tane kepçem vardı ama onun değil. Nasıl onun değil diye sor. Yani onun galiba da. Neyse. 2 dakika durduruyorum çünkü zaman geçiyor ve benim canlı yayın için kanalımı doğrulamadığım için 20 dakika yüklememe izin yok. O yüzden durduruyorum. Hemen açacağım bulunca bir şey. Evet arkadaşlar, bir şey buldum. Gördüğünüz gibi kutudaki amacı anlatıyor. Corby Drones. Dur size drone'umu göstereceğim. Daha önce göstermiştim. 31 Ağustos'ta almıştım babam bana doğum günü hediyesi. Galiba arkadaşlar bunun gözünü ya kırık yolladılar ya da biz kırdık. Şöyle ışıkları yanıyor açınca. Görürsünüz. Kumandası da şöyle bir şey.
Kumandası da arkadaşlar böyle bir şey. Şunu şöyle açıyorsunuz. Yani böyle daha rahat sürersiniz. Ben size önereyim. Güç tuşuna basıyorsunuz, açılıyor. Sonra eşleştirdikten sonra drone ile oynuyorsunuz. Yani benim dediğim bu kadar. Şimdi bir daha durduruyorum, bir şey bulamıyorum. Sonra arkadaşlar.